Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annemin eşsiz lezzeti aşuremizi yaptık. Annemin de ellerine sağlık. Hmm. Mükemmel, ellerine sağlık. Ve köy usulü nasıl yapıldığını videomuzda paylaştık. İçine iç bademimiz, işte e, cevizimiz, bütün her şeyini koyduk. Susamımız, her şeyini koyduk. Ve dolapta şu anda soğudu. Bu yaz günlerinde buz gibi muhteşem oldu. Ellerine koluna sağlık. Şimdi videomuzu izleyelim. Küçük küçük videolar halinde. İyi seyirler.
Afiyet olsun. Bugün aşure günü, aşuremizi yapıyoruz. Sabahtan buğdayını kaynattım. Şimdi de kimyonunu, Karanfilini attım içine. Kimyonunu attım. Kuru üzümünü atıyorum.
Köy usulü.
Köy usulü, evet.
Elimizi de korkağa alıştırmayalım.
Narımızı atıyoruz içine. Şekerini daha önceden zaten attık. Ondan sonra susamını, tarçınını attık. Susamını atıyoruz. Şöyle bol susamlı. Fındığını,
Lezzete gelsin.
bademini,
Badem içimiz.
cevizimiz,
Bol enerji.
vitamin.
Vitamin, enerji.
Evet. Şimdi de artık tabaklara, kaselere paylaştıracağız. Komşulara ikram edeceğiz.
Kolumuza, komşumuza.
Evet.
Annemin güzel lezzetleri.
Buyurun gelin. Hep beraber yiyelim. Herkese afiyet olsun.
Afiyetlerimiz olsun.